İbrahim Kahveci, köprüyü geçene kadar. Bir zamanlar Karayolları Genel Müdürlüğü K G M aylık bazda Boğaz köprülerinden geçen araç sayısını ve elde edilen geliri açıklardı. Aynı şekilde devletin işlettiği otoban bilgilerinin araç ve gelirlerini de açıklardı. Şimdi açıklanmıyor. Boğaz Köprü geçiş fiyatları iki bin on beş yılında üç virgül kırk T L idi. Aradan altı yıl geçti ve şimdi fiyat on üç T L yirmi beş kuruş. Boğaz köprülerinden ve eski otoban geçişlerine neden bu kadar zam yapıldı? Benim cevabım, hazine garantili müteahhitlere para ödemek için. İki yıl önce zam gerekçesi olarak, bakım onarım gideri yükseldi, dediler. Ama K R T T V'de bütün bu rakamları verdiğimden sonra verileri yayından kaldırdılar. Çünkü bakım onarım gideri iki yüz iki yüz elli milyon lira arasında kalırken köprülerden elde edilen gelirler milyar liranın üzerindeydi. Bakınız, benzer durumu BOTAŞ gerçeğinde de yaşamıştım. BOTAŞ bilançosunda doğalgaz alıp milyarlarca lira ödemeyen kimlerdi diye sormuştum. iki bin on yedi yılında dört virgül altı milyar lira olan BOTAŞ'ın ticari alacakları nasıl iki bin on sekiz yılında on üç virgül yedi milyar liraya yükselmişti? Bunu da sorduğumda bilanço hemen yayından kaldırılmıştı. Ve şimdi BOTAŞ'ın sitesinde son bilanço iki bin on sekiz yılına ait görülüyor. iki bin on dokuz iki bin yirmi bilançoları yok. Artık çekiniyorum, bir bilginin perde arkasını açıkladığımda hangi bilgileri daha yayından kaldıracaklar diye merak ediyorum. Bir dönem eski Devlet Planlama Teşkilatı D P T altyapısı üzerinden gelen Cumhurbaşkanlığı Strateji ve Bütçe Başkanlığı da açıkladığım veriler sonrası yayınlarını kısıtlamıştı. Kısaca sansürcülük ruhlarımıza işlemiş durumda. Türkiye'de veri açıklamak kadar doğru açıklamak da çok önemli. Baksanıza mesela Cumhurbaşkanı Erdoğan, Avrupa'da aşılar yüz sterlin yüz avro vesaire, diyor. Oysa birçok ülke bırakın para almayı aşı olanları teşvik için üste para bile veriyor. Ama burası Türkiye. Hatta geçen yıl Aralık iki bin yirmide Ulaştırma Bakanı Adil Karaismailoğlu T B M M kürsüsünden Osmangazi Köprüsü'nün araç garantisini doldurduğunu söylüyordu. Ama yine kendi bakanlığının bağlılığında iki bin yirmi yılında Osmangazi Köprüsü için bir virgül altı milyar ve bir virgül yetmiş beş milyar T L olmak üzere köprü müteahhidine iki ödeme yapıldı. Söz ne? Gerçek ne? Şimdi de tutturmuşlar Osmangazi Köprüsü garanti sayısını dolduruyor diye bağırıyorlar. Tıpkı geçen yıl T B M M kürsüsünde söyledikleri gibi. Ama olsun. Biz yine de doğru kabul edelim. Ve devam edelim. iki bin on altı yılından bu yana ilk kez Osmangazi Köprüsü araç sayısını doldurmuş olsun. Şimdi ilk sorumuza geçelim. Bildiğiniz gibi Osmangazi Köprüsü'nde geçiş ücreti yüz kırk yedi T L beş kuruş. Ama burada müteahhit fiyatı kırk beş doların üzerinde. Yani bu yılın ilk yarısı için en az üç yüz otuz beş T L.
Kısaca geçen araçlar yüz kırk yedi virgül beş T L ödüyor ama onların adına devletimiz yine en az yüz seksen yedi T L'de milletin vergilerinden ödüyor. Araç garantisi doldu ise Osmangazi Köprüsü'ne bu yıl devletin müteahhide ödeyeceği para ne kadar? Bilmiyorsanız söyleyeyim, bu hazine garantili müteahhitlerin paraları hem dolar bazında hem de dolar bazında enflasyon endeksleri ile artıyor. Yani Osmangazi Köprüsü'nün bu yılın ikinci yarısında ve gelecek yıl gerçek geçiş ücreti ne olacak? Hazine araç garantisi dolsa bile müteahhide ne kadar daha ödenecek? Bakınız o köprüde günlük kırk bin araç garantisi var ve diyorlar ki, daha çok araç geçince yüzde otuzu devlete gidiyor. Şimdi asıl sorumuzu soralım, devlet zaten en az yüz seksen yedi T L geçen araç başına eksik fiyatı ödüyor ya, acaba fazladan geçen araç geliri yine de yüzde yetmiş olarak müteahhide mi kalıyor? Biraz daha açayım, ne de olsa matematiği zayıf bir kesim var karşımızda. Köprü yol bilgilerinden, Kanal İstanbul bilgilerinden geçen hafta üç yazıda örnekler verdiğim gibi durum umutsuz. Evet, diyelim ki Osmangazi Köprüsü'nden yüz kırk yedi T L beş kuruştan kırk bin araç yerine günlük yetmiş bin ortalama araç geçiyor. kırk bin araç garanti olduğuna göre müteahhide beş virgül dokuz milyon lira peşin kalıyor. Ama müteahhidin gerçek hazine fiyatı kırk beş dolar üzerinden günlük on üç virgül dört milyon alması gerekiyordu. Bu farkı da devlet ödüyordu. Şimdi yetmiş bin araç geçince müteahhide günlük on virgül üç yüz yirmi beş milyon T L gidiyor. Ve müteahhit kırk bin araç üstünü garanti üstü sayıp otuz kamuya ve yetmiş kendisine mi alıyor? Ve devletten ayrıca kırk bin araç için geçiş fiyatı ile sözleşme fiyatı farkını da cebe mi indiriyor? Anlayacağınız burada her durumda vatandaşa bir fatura çıkıyor. Geçen de kaybediyor, geçmeyen de. Peki kim kazanıyor? Sanırım ihaleyi yapanların yanında bir de yazanlar kazanıyor.